Evet, önce şöyle bir giriş yapayım. Değerli izleyiciler, normalde çok daha erken izlemeniz gereken bir videoyu ne yazık ki yorgunluğumdan dolayı montaj hususunda unuttum. Unuttum yani. Twitch'te de izah ettim. Unuttuğumdan dolayı aslında kafamızda biz Devil'la beraber size güzel nasıl bilgi verebiliriz, edebiliriz bunları ben istişare ettim. Ama gelin görün ki tamam yapacağız, edeceğiz, şöyle yapalım, böyle yapalım dedim. Evet, bir şey girdi araya, ne olduysa oldu, ben uyumuş gitmişim. Montajsız oldu. O yüzden biraz gecikmeli izliyorsunuz. Bunu gece yarısı da zaten izliyor olacaksınız. Şimdi ama ikinci 2 Temmuz'a girmiş olacağız. Normalde 1 Temmuz'a yayınlanabilirdi bu. Neyse, önemli değil. 2 Temmuz'un akşamında da güzel şeyler olacak. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi trailer'ı izleyebiliriz. Bakalım karşımızda ne var. Şu an canlı canım. Yani Twitch için söylüyorum. Şşş. Bu sesler ne böyle? Trailer'ın yarısından sonrası uzun hali. Bir yerine kadar göstermişlerdi zaten. Ben göstermiştim hatırlarsanız. Katliamlar geliyor. Aman Allah'ım, nedir bu? Heh. Tam burada kalmıştık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Oha. Oğlum bu nasıl bir trailer'dı lan? Helal lan size. Vallahi işi biliyorlar. Evet. The Silence, the Fury DLC'si ile beraber bir tarafta Lizardmen'ler, bir tarafta Beastmen'ler, ya bir tarafta kertenkele adamlar, bir tarafta canavar adamlara ne geliyor?
Efsanevi kumandanlar geliyor. Lordlar geliyor. Yalnız lore olarak sanki bu Bukalemun Skinkler tarafındaki arkadaşımız böyle çok da legendary değil. Ama koymuşlar kertenkele adamlar için. Güzel olmuş ya. Ben seviyorum ya bu kalemunları. Hakikaten hatırlarsanız şeyde Hanoi'de hakikaten bu kalemunlarla çok iyi işler yapmıştık. Bu arada yeni gelen arkadaşlara hepinize saygılar, sevgiler ve YouTube'da izleyenlere de, yorum atanlara da. Diğer tarafta da kaos tanrılarıyla anlaşan ve form değişen, cehenneme gidip geri gelen diyebileceğimiz bir Minotaur var. Legend, o harbi Legendary Lord. Zaten oynamaya başladığımızda da büyük ihtimal Beastmen'lerle oynayacağım. Hiç hayal etmedim ama güzel olacak. Lizardmen'lerle oynadık. Burada şu arkadaş, gördüğünüz arkadaş var ya bak şu. Şu baby face var ya bak şu. Şu baby face iyi yani. Ve Beastmen'lere gelen yenilikler de çok güzel. Tamamıyla oynanış değişiyor. Bu arada ücretsiz içerik de var. Bunların hepsini detaylı bir şekilde Devil'la beraber yorumluyor olacağız. Sonraki videolar için, sonraki içerikler için takipte kalın. Sadece YouTube değil, Twitch, Instagram, Twitter, Steam Kuratör sayfası, Steam Grup sayfası, yabgunizampasha.com. Her yerden YNP ailesi güçlenmeye devam ediyor. Niş bir kitlemiz var. Tam bir aileyiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.